Abi bir sel geldi. Bunu sürdüğü yer gibi üç yere aldı götürdü. Yani gavurluk düşündüğün zaman Cenab-ı Allah.
Tabii.
Evet. Anlıyorsun değil mi abi?
Anlıyorum, anlamaz mıyım abi?
Anlamaz oğlum abi diyeceksin.
<laughs> Anlayayım anlayayım da.
<laughs> Aşur değil ki şey Nuh Bey Aşur'a. Yani ne? Bir şey tarifi değil de hiç sesi çıkmıyor. Oğlum diyor, hiç dayından öğrenmedin de diyor. Hallederim dedi, ben diyor olmuş o da sayarım <laughs> diyor.
Evet. Doğru değil. O da burada değil mi?
Kim?
Nuh Bey.
Nuh Bey burada bak çarşıda duruyor bak.
O yukarıya da bir ev yapmış abi o.
Aha. Bu evi ben yaptıydım. 15 sene oldu o evi yapalı.
Prefabrik mi oraya?
Yo yo.
He.
Sonradan yaptım ben orayı.
Ben yeni gördüm orayı da.
Çok bayağı oldu orayı yapalı.
Prefabrik gibi duruyor dışarıdan.
Aha.
Güzel olmuş ama.
Evet.
Güzel olmuş abi.
Abi orada öyle şey gözüküyor ama orada dört oda.
Biliyorum ben uzaktan.
Aha.
Zaten yola uzakta.
Aha.
Güzel gözüküyor uzaktan. Rengi mengi de hoş.
Orayı ben kabasını yaptım, çatıyı yaptım. Bıraktım. Bundan sonrasını şey enişteleri sıvadıydı. Tavanını yaptım.
Hmm.
Lambiri tavan yaptım.
Abi ne burada meyve falan bir şey yapma insan, fındık, fıstık, ceviz aslında tarlaları.
Ne gibi?
Senin tarlalara böyle bak herkes ekiyor fındık, fıstık.
Ben fındık diktim yukarıda.
Ha, şu samanlığın oradaki zaten sizin eski onlar ha, bana demeyeyim ben ya.
Oraları bir söktüydük, yeni diktik.
Allah Allah.
Oo, orası. Ha vardı, 3-5 hemen vardı ama.
He.
Oraları abi bu evin yanından yukarıya kadar komple fındık dikili. Kahvenin oraya kadar.
Ha, yeni diktiyiz.
Aha.
Ha, iyi o zaman abi yapın bir şeyler onunla ilgili. Fındıkta da iyi para varmış abi.
Olursa hepimize, olmasa dikimize adam. Diktik.
İyi olur tabii ya.
Tek tük vereyim benim yukarıdakiler.
He.
Aha. Ha bu sene dördüncü sene.
Hani hiç ikram etmeyin?
Tek tük vereyim derken toplanacak kadar değil. Yani gittiğimde oralarda yedim dillerinden.
Ha, o kadar yani.
Evet.
Ha.
Ben her zaman diyeyim. 20 senedir diyeyim sizin kabileye. Derelerde ne kadar fındık dikecek. Sizin kabile gibi tembel insanlar yok.
He. Yok.
Nasıl? Tembel değiller. Yer davaları var. Ne? Ya kime düşeceği belli değil. La oğlum sen al dik büyüt. Büyüttüğün yeri verme, başka yerde verirsin.
Tabii.
Öyle değil mi abi?
Doğru.
Tabi.
Ya da beraber anlaşın, komple dikin.
Tabi.
He, nedir yani?
Tabi abi.
Bölerken fındıklığı bölersiniz değil mi abi?
Ha.
Evet. Tembellik tembellik abi, öyle deme.
Ha, aşure kaç sene dedim ki oraya bir mandıra gibi bir şey yap, yapalım, beraber yapalım. Duvar çek.
Nereye?
Evin önüne de.
Hı.
E bana belli o diye var. Oğlum ya, evin doğrusuna gelecek yere yap, oraya yapacağı var.
Orada mı belli değilmiş?
Ha. <laughs>
Aşure diyebilirler mi hiç evden çık bura bize düştü diye. <laughs> Allah Allah. Naim abi o da biraz saçma geldi bu.
Bizim evin yeri değil de o evden bu yana doğru orada Mevlüt'ün yeri var.
<laughs> He. He.
Orada hep bölünecek de.
Doğru, orada bir şey var.
Tabii.
Bizim bir kahve var orada.
Hadi orası sizin orası.
Bu tarafta da bir arada yer mi varmış?
Ha. O sizden aşırılara Mevlüt'ün.
Allah Allah.
Tabii.
Orada bir ara var mı lan? <laughs> He? Orada bir ara mı varmış? Evet.
<coughs>
Siz böldünüz mü yerleri?
Kim? Biz böldük de bizde yer mi var?
Sayın abiler. İsmail abi yerleri Murat'a mı bıraktı?
İsmail'in yerler bozduruyor. Murat'ın malına yayılıyor işte.
İyi, onun işine yaramışlar. En azından.
Ha!